Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi çapımda, kendi görüşlerim doğrultusunda sizlere telefon seçerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Kısa bir hatırlatma, kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Şimdi bugün bir telefon seçerken ilk ama ilk belirleyeceğimiz kriter beklentilerimiz. Neden beklentilerimiz? Herkes her şeyi ister arkadaşlar. Herkes en iyi kamera bende olsun, en iyi işlemci bende olsun, en iyi oyun performans bende olsun, en iyi malzeme kalitesi bende olsun. Herkes bunu ister. Herkes istemeyecek insan yoktur. İnsanız. Ama maalesef bu rezil fiyatlar diyelim, rezil fiyatlar buna izin vermiyor. Biz fakiriz. Bu videoyu tıkladıysanız paranızın karşılığını almak için tıklamışsınızdır. Parası olan adam on dört Pro Max alır, S yirmi üç Ultra alır. Bunlara takmaz yani. Hangisini beğendiysen o alır geçer. Biz parası olmayan insanlar olarak mecburen telefon seçerken dikkatli olmak zorundayız. Şimdi bugün ne kadar paramız olmazsa olsun, ne kadar paramız varsa var diyelim. Çok mantıksız bir cümle oldu. on bin liranın aşağısına ben bakmanızı çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Neden? on bin liranın aşağısında bir telefonlar, telefonlar vardır. Şu değerlendirilir, bu alınır, bu önerilir. Ama ben hiçbir telefonu içim sine sine öneremiyorum. Çünkü yani on bin liranın aşağısında alabileceğiniz en güçlü işlemciler G doksan beş, yedi yüz otuz iki G, Snapdragon yedi yüz otuz iki G, MediaTek Helio G doksan beş. Bu işlemciler çok mu güçsüz? Hayır, çok güçsüz değil. Günlük hayatta belli bir seviyede çalışır, belli oyunları belli ayarlarda oynatır da. Yani biraz daha güncel işlemciler, daha performanslı işlemciler yönelelim kafasındayım. O yüzden bu videoda on bin T L altı bir telefon tavsiyesi yapmayacağım. İçim sinesine ö-, öneremedikten sonra o işin çok da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum diyelim. Şimdi ilk başta isteklerimizi dedik. İsteklerimizi neye göre belirleyeceğiz? Şimdi mesela siz gün boyu dışarıdasınızdır. Mobil veri, Bluetooth, konum kullanıyorsunuzdur. Veya kur, mesela kuryesiniz. Çok basit bir örnek. Burada size pil lazım. Burada size ekran parlaklığı lazım. Burada size termal performans lazım. Neden? Olabildiğince ekran parlaklığını korusun diye. Ya sen burada ben çok kamera istiyorum diye gidip de S yirmi iki alırsan e, orada üzülürsün tabii ki. Ekran bir küçük. İkinci olarak S yirmi ikinin muazzam pil sorunları var. O pil muazzam pil sorunlarının yanında onu kapatacak hızlı şarj desteği de yok. E sen kamera istiyorum diye bildiğin yani amacına hiç hizmet etmem telefon aldın. Bu yüzden dengeyi kurmamız lazım. Şimdi bugün hangi telefon alınır? Bugün benim kesinlikle önerebileceğim, kesinlikle önerebileceğim bir telefon var. on bin yirmi arası direkt. Realme G T ikinin on iki iki yüz elli altı versiyonu. Realme G T ikinin on iki iki yüz elli altı versiyonu bence açık ara. Bakın altını çiziyorum. Açık ara en fiyat performans ürün. Neden?
Arkadaşlar size Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz veriyor. Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz çok güçlü bir işlemci o fiyat bandında. Çok güçlü bir işlemci. Daha güçlüsü var mı? Var. yedi Plus Gen iki var. E sekiz Gen bir var da senin aldığın sekiz Gen bir S yirmi ikideki o kasada nasıl, nasıl çalışacak? Ne kadar performansını koruyabilecek? S yirmi, S yirmi iki Ultra'da bile ne kadar koruyabiliyor? Bunları düşünmek lazım. Sana sekiz yüz seksen sekiz veriyor. Çok güzel bir ana kamera veriyor. Pili muazzam gitmese de hızlı şarj veriyor. Pilleri çok kötü değil. Ekran veriyor. E, her şeyi sundu sana. E bitti, bunu almamız lazım bizim. Seni, bizim çünkü paramız yok ve paramızın en karşılığı olan telefon bu. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz kardeşim tamam artık bana bir öneri ver. Çok fazla dinlemek istemiyorum. Realme G T ikinin on iki iki yüz elli altı versiyonu bence, bakın açık ara diyorum, en fiyat performans ürün. Abi sekiz yüz seksen sekiz ısınıyor. Arkadaşım sekiz yüz seksen sekizin ısıl-, ısındığı halde verdiği performans zaten yedi yüz yetmiş sekiz yarında. Hatta ondan daha güçlü. Bakın sekiz yüz seksen sekizin ısınıp artık işlemcinin kendini kıstığı termal throttle diyoruz. Term-, termal olarak kısıtlandığı yerde zaten yedi yüz yetmiş sekiz gelen daha güçlü. Yani siz burada sekiz yüz seksen sekiz almam, yedi yüz yetmiş sekiz aldım, oh süper süper oldu, ısınmayacak, böyle bir şey yok arkadaşlar. Hele babalarda hiç yok. Tamam yedi yüz yetmiş sekiz daha serin çalışacak kardeşim. Adam sana ona göre güç veriyor. Ben yok. Alınır ve kesinlikle alınır. Mesela diyeceksiniz ki ya ben ısınan, ben oyun oynamıyorum kardeşim. Benim sekiz yüz seksen sekiz çok işime yaramayacak. Orada, orada ne, ne derim ben sana? Nothing Phone bir diyebilirim. Her şeyi sunuyor sana adam. yedi yüz yetmiş sekiz G'ni veriyor. Güzel pil veriyor. Güzel ekran veriyor. Temiz saf bir arayüz veriyor. I M X yedi yüz altmış altı olması lazım. Ben bakarım. Vallahi unuttum, e, kamera sensörünü. Güzel bir kamera veriyor diyelim. Bunların hepsini genel pakette sunuyor. Yani her şeyden biraz veriyor. Her şeyden belli miktarda yeterli seviyede veriyor. Çok dengeli bir cihaz. Kesinlikle alınabilir. S yirmi bir F. E ben kamera istiyorum. Alınabilir. Ama pil beklemeyeceksin. Yani beklentilerimizi düzgün ayarlamamız lazım telefon alırken. Gerçekten ben Instagram Reels yorumlarında olsun, forumlarda olsun. Ya sen S yirmi iki almışsın. E sen burada pilden yakınamazsın ki. Sana adam muazzam bir kamera vermiş. E sen zaten o cihazın pilini bilmeyerek aldıysan o iş olmaz. Gerçekten olmaz. Beklentilerimizi ayarlamayınca aldığımız telefondan memnun olamayız. Bugün S yirmi üç Ultra veya iPhone on dört Pro Max almıyorsanız alacağınız her telefon, bakın istisnasız her telefon ya bu biraz daha iyi olabilir dedirtebilir. Bak bugün S yirmi üç Plus bile alsan ya bunun zoom'u biraz daha iyi olabilir, bunun kamerası biraz daha iyi olabilir, ekran biraz daha iyi olabilir dersin mesela. Çok yüksek beklentin yüksekse. Çünkü en tepe ürün değil. Beklentilerimizi ayarlayacağız. Bugün minimum donanım ne olmalı telefon alırken? Bana göre en minimum alınabilecek donanım yedi yüz yetmiş sekiz G'dir. En minimum alınabilecek donanım yedi yüz yetmiş sekiz G'dir. Neden yedi yüz yetmiş sekiz G'dir? Yani çok yedi yüz yetmiş sekiz G'de ahım şahım yeni bir işlemci değil. Fakat bu e, gündelik hayatta ve e, çoğu oyunda yeterli bir performans verecektir. Yeterli bir performans verecektir.
Isınma sorunları yok. Gayet verimli bir işlemci. Muazzam güçlü mü? O fiyattaki sekiz yüz altmış beş sekiz yüz seksen sekiz işin içine katarsak çok güçlü değil. Neden mesela S yirmi F demedin? E, arkadaşlar bugün kim çok e, ezici bir çoğunluğun ben cebinden on iki bin lira çıkartıp güncellemesi bitmiş bir telefon alacağım yani düşünmüyorum demeyelim. İsteyeceğini zannetmiyorum. Zaten çünkü sen cebinden on iki bin lira para çıkaracaksın. Bugün bir asgari ücret. Bakın on iki bin lira çok, yani biz paraları küçümsedik. Artık paralar iyice pul olduğu için. Bakın bugün on iki bin lira bir asgari ücretlerin bir aylık maaşı. Bakın siz bir aylık yemeden içmeden çalıştığınız maaşı güncellemesi bitmiş bir telefonu verince biraz bir yani bir surat asabilirsiniz. Yani S yirmi F kesinlikle alamayacak en iyi telefonlardan biri. Neden? Adam sana sekiz yüz altmış beş veriyor. Sağlam kamera veriyor. Nispeten sağlam ekran veriyor. Ee, ekran paylaşım kısmı konularıyla ünlense de Samsung veriyor. Samsung alıyorsun en nihayetinde. Samsung'un arayüzü ortada. Samsung kalitesi, Samsung kamera performansı ortada. E güncellemesi bitmiş. E sen, o, o fiyata o yani. O fiyata o diyorsun. E, nerede kaldı? Donanımdan, donanımdan devam edelim. Bugün yedi yüz yetmiş sekiz G minimum olması gereken donanım. E, kameraları çok ikinci kameralar çok çeşitli varyasyonlar var. Bana göre bugün bir kamerada I M X yedi yüz altmış altı falan, yani Sony'nin böyle I M X yedi yüz altmış altısıdır, sekiz yüz serisidir görüyorsanız o kamera gayet yeterlidir. Video performansı bilen gayet güzel fotoğraf çekersiniz. Malzeme kalitesi. Arkadaşlar biz malzeme kalitesi bakacak kadar zengin bir insan, zengin bir halk mıyız, zengin bir toplum muyuz, bunu düşünmemiz lazım. Sen burada malzeme kalitesi de gider yirmi bin liraya çıkıp S yirmi iki alırsın. Sonra üç saat ekran süresi aldığın zaman böyle mobil veri, Bluetooth konum falan filan parlaklık. Orada ağlarsın. Ağlarsın, açık açık söylüyorum, ağlarsın. Neden ağlarsın? Ben bir telefona yirmi bin lira para verdim, böyle rezalet bir pil aldım. Yani sırf malzeme kalitesi istiyorum diye mesela kameraya çok işim yokken. Yani malzeme kalitesi bizim için bu fiyat bana ne kadar önemli? Onu düşünmemiz lazım. Diğer yani leğen plastiği değil arkadaşlar o, yani siz alınca böyle kok böyle kokacak leğen plastiği almıyorsunuz. Ve en nihayetinde bir telefon yani. Ne olabilir? Ee, konuyu biraz saptırdık. Arkadaşım ben oyun oynayacağım. Güzel bir işlemci istiyorum. Güçlü bir işlemci istiyorum. Arkasına fan takmakla beni uğraştırma. Ee, sürdürülebilir performans yüksek bir işlemci istiyorum. Ekranım olsun. Ekranım büyük olsun. Bak direkt olarak F beş mesela. Bak sen bana şu anda kardeşim bana F beş söyle. F beş tarif et dedin az önce. Neden F beş? yedi Plus Gen iki veriyor. sekiz yüz seksen sekizden daha güçlü ve daha sürdürülebilir. Ee, ekranımız yüz yirmi hertz AMOLED. Güzel bir ekran. Ekran da büyük nispeten altı nokta altmış yedi inç. E, hızlı şarjı da var. E tam oyuncu telefonu işte. Daha ne istiyorsun? Alıp geçeceksin bunu. F beşin malzemesi kötüymüş. Arkadaşım F beşin malzemesi kötü de sen o fiyat bandında F beşi, F beşin verdiklerini verip üstüne koyan hangi telefon var malzemesi yok? Yok ki. Biz istemez miyiz daha iyisi olsun? Yok, F beş alacaksın.
A- abi kardeşim ben kamera istiyorum. Benim tüm amacım kamera. Pilim muazzam önemli değil. Pili çok önemli değil. Ekranım gayet iyi olsun. Kaliteli bir telefon istiyorum. Mümkünse yazılımı kaliteli olsun. Samsung S yirmi bir F. Mesela dedim. Samsung, sen bana Samsung S yirmi bir F'yi tarif ettin. Ama sen o telefonu alınca bileceksin ki o telefonda pil yok. Bakın ben direkt pil yok diyorum. Neden ben biraz abartıyorum? Çünkü ben şimdi size bu telefonda güzel pil performansı var, fena fena olmayan pil performansı var derim. Sana göre fena olmayan pil performansı yedi sekiz saattir, bana göre üç dört beş saattir. üç dört saat beş saattir. E, burada çakışırız biz. Sen bana gelip ya dersin kardeşim sen bana aldırdığın telefonun başlatma bana dersin mesela. Yani beklentilerimizi güzel ayarlamamız lazım. Arkadaşım ben dengeli bir cihaz istiyorum. Oyun oynamam. Ee, ısınmayı çok fazla kafaya takmam. Belli bir seviyenin üstüne çıkmadıkça. Kameram iyi olsun. Ekranım iyi olsun. Hızlı şarjım olsun. Nispeten pilim olsun. Direkt olarak G T iki on iki iki yüz elli altı. Adam sana on iki gigabayt RAM veriyor. iki yüz elli altı gigabayt depolama veriyor. Android on beş güncelleme alacak. Ee, Android on beşe kadar. üç yıllık güvenlik güncelleştirmesi var. Bunu alıp geçeceksin. Yani sen on beş bin lira büyük para değil. Bakın bugün kırk bin liraya S yirmi iki Ultra satılıyor. kırk bin lira bak. kırk bin. Rakam büyüklüğünü görebiliyor musunuz? kırk bin lira. kırk bin liraya S yirmi iki Ultra satılıyor. Abi o cihazda sekiz Gen bir var. Bak. O cihazda sekiz Gen bir var ve o cihazda bile çok iyi pil performansı yok. Çok iyi bir termal performans yok. Bakın S yirmi iki Ultra diyoruz. Tam o cihazın kamerasını konuşmazsın. O cihazın ekranını konuşmazsın. Ama bugün siz bir kırk bin lira verip ben en tepe cihaz aldım sonuçta her şeyim iyi oldu. O bile değil yani. O bile değil. S yirmi üç Ultra yani bugün en iyi cihaz. on dört Pro Max. Bunların haricinde yok yani böyle muazzam bir cihaz. İlla ki her, her cihazda bir şur-, şurada burada eksiklikler, eksiklikler oluyor. Ben şahsen bugün işte on iki Lite, Poco X beş Pro, ne bileyim aklıma gelsin hemen. Bunların çok alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Neden? on iki Lite'ı bir nebze de abi X beş Pro dediğin cihaz ya Poco'nun X beş serisi Pro yedi yüz yetmiş sekiz euro pahalı yani o cihaz. on dört bin lira falan. Ben bütün fiyatları, e, videoya dahil ederim de on dört bin liraya o cihaz olmaz. Cık, olmaz yani. O cihaz olmaz abi, yedi yüz yetmiş sekiz olsun sana sekiz yüz seksen sekiz euro adam zaten aynı fiyata. Bir de iki yüz elli altı gigabayt depolamayla veriyor bunu. X beş Pro iki yüz elli altı gigabayt depolamayla tam hatırlamıyorum ama olmaz. on iki Lite on beş bin lira. Abi sen G T iki al, on iki Lite alacaksın. Neden Xiaomi on iki Lite? Neden G T iki değil? Bu G T iki garez nedir? G T iki alacaksın ya. on iki Lite olmaz bence. E, bakın ben alınabilir diyorum. Ben alır mıydım? Ben almazdım. Şimdi gelelim bugün e, ben S yirmi iki Ultra kullanıyorum. Bu videoyu da S yirmi iki Ultra'dan çekiyorum. Benim S yirmi iki Ultra'm yok. Benim cebimde çok dandik bir telefon var. Telefon alacağım. Param da çok yok. Param da çok yok demeyelim. Bugün e, ne alırdın kendine? Param evet yok mesela. Benim bugün ne alacağım kendime ben?
Bütün her şeyi göz önüne bulundum. Ben kesinlikle bugün G T ikinin on iki iki yüz elli altısını alırdım. Üstüne çıkacaksam S yirmi üç Plus. Bakın daha aşağı bir telefon değil. S yirmi üç Plus. Çünkü aradaki hiçbir telefon tam olarak G T ikinin verdiği dengeyi veremiyor. Adam sana her şeyden biraz biraz sunuyor. Hatta her şeyden belli bir seviyede sunuyor. S yirmi ikiye çıktım. Pil öldü. Pil, pil yok oldu. Pil diye bir şey kalmadı. Çok ısınacak. S yirmi ikiye çıktım bak, bunlar da başıma geldi. Ne? G T iki Pro'ya çıktım sekiz Gen bir. E, o da ısınacak. E, kamerada böyle ay, ana kameralar hani yardımcılar biraz da kötü oluversin. E, sekiz Gen bire çıktım. Yine çok iyi bir yükseliş olmadı. Z Flip dörde çıktım mesela. E, sekiz Plus Gen bir okursa çok fena throttle yiyecek. Çok fena throttle yiyecek. Ve herkes katlanır formu sevmek zorunda değil. Abi S yirmi üçe çıktım. Çok mükemmel cihaz. Ben küçük telefon seven biri olarak söylüyorum. Sen küçük telefon sevmiyorsun mesela. Abi S yirmi üç de eğlendi. S yirmi üç Plus yani aradaki fiyat farkı muazzam seviyede. O yüzden ben bugün alınabilecek en fiyat performans telefonun G T iki on iki iki yüz elli altı olduğunu düşünüyorum. Kendime de bir telefon alacak olsam kesinlikle G T iki on iki iki yüz elli altı varyasyonunu alırdım diyorum. Ee, toparlamak, şöyle bir toparlayalım. Bugün ben bir telefon alacağım kardeşim, ne alayım? En aşağı on bin liranın üzerine hedefleyeceksin. Güncellemeyi takmıyorum. Ee, kamera çok önemli. Ee, kalite, kaliteli bir telefon istiyorum. Ne alayım? S yirmi F alacak, S yirmi F'ye alacaksın. Kardeşim ben dengeli bir cihaz istiyorum. İşlemcim güçlü olsun. Oyunla işim yok. Ana kameram iyi olsun. Her şeyim üst seviyede olsun. Güncelleme de alsın. Realme G T iki alacaksın. yüz yirmi sekiz bir uygun fiyattaydı. Şimdi yüz yirmi sekiz fiyatı fişekledi. on iki iki yüz elli altı tavsiye ederim. Depolamalar arasındaki fiyat farkı böyle bin liradan falan azsa kesinlikle verin arkadaşlar o farkı. Uzun süre kullanacaksınız çünkü. G T iki on iki iki yüz elli altı. Ben ısınmaya takan bir insanım. Oyun oynamam. Her şeyin belli bir seviyede olsun. Öyle ısınan bir işlemci istemiyorum. Nothing Phone bir tavsiye ederim. Ben çok kamera istiyorum. Pil önemli değil. Çok da bütçem yok. S yirmi ikiye çıkamıyorum. S yirmi bir F. Ben tamamen işlemci odaklıyım. Oyun oynarım. Kameram çeksin. Üzüm böyle hatıra bıraksın. Bir şeyler çeksin. Ekranım iyi olsun. Hızlı şarjım olsun. Pilim iyi olsun. Poco F beş. Ben tamamen kamera odaklıyım. Video performansı çok isterim. üç x optiğim olsun. Yani yardımcılar çok iyi olsun. Ön kameram çok iyi olsun. Ekranım çok iyi olsun. Malzeme kalitem çok iyi olsun. Pil namına hiçbir şey beklemiyorum. Ben powerbank'te yaşarım. S yirmi iki. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi her bütün cihazları ben size alamayacak saydım. Bana bugün on iki, bana göre bugün on iki Lite on dört bin lira para verilip alınabilecek bir ürün değildir. X beş Pro on dört bin lira para verilip alınabilecek bir ürün değildir. Tabii ki ben bu fiyatları kontrol edeceğim. Bakarsınız. Bu arada X beş Pro böyle on bir bin liraya falan on bir buçuğa falan düşerse ki düşmez zannetmiyorum. O zaman bir değerlendirilebilir. on iki Lite de bir on iki bin liraya banttan düşerse değerlendirilebilir. On, bu şimdiki fiyatlarının fazla olduğunu düşünüyorum.
Bunların haricinde ben size bu fiyat bandında, yani Türk halkının alabileceği fiyat bandında bir cihaz söyleyemem maalesef. Yok çünkü. İkinci el konusu başka bir videonun konusu. Yani ikinci ele bu, girersek bu video bir saat olur ikinci el işine. Ee, peki şu, son olarak şunu da eklememiz lazım. Kardeşim ben küçük telefon seviyorum. Yanımda taşıyayım. Çok bütçem yok ama böyle zorla ıkına ıkına böyle çıkabilirim belli bir bütçeye. Ne alayım? Amasız hayırsız. Şöylesiz böylesiz. Samsung Galaxy S yirmi üç. Bakın bu cihazlar arasında çıkılmayı en değecek cihazdır. Küçük, küçük, küçük ekran seviyorsanız. Küçük ekran seviyorsanız açık ara en iyi cihazdır. Şimdi ben burada adama S yirmi iki niye en başta söylemedim bunu? S yirmi ikiden kardeşim sen bize dalga mı geçiyorsun? Arada altı yedi bin lira fiyat farkı var. S yirmi ikiye çıksan bizim, bizde o para nerede diyecek. Adam haklı. Adam haklı. Sen diyorsan ki ben bir şekilde zorlarım, borç harç bir şeyler bulurum. S yirmi üç kesinlikle alınabilecek bir cihaz o fiyat bandında. Hatta açık ara en iyi cihaz. Fiyat bandının üstüne bile oynuyor S yirmi üç. O kadar iyi bir cihaz. Bugün S yirmi üç tartışmasız bir şekilde en fiyat performans üründür. Küçük telefonu bir seven, seven bir insan için. Fakat o bütçeye çıkam-, çıkamıyorsak da alınabilecek telefonu zaten listeledim. Ya ben bu, bu videoda açıkçası işte S yirmi üç Ultra, on dört Pro Max, S yirmi iki Ultra falan bunları çok konuşmayacağım. Çünkü zaten S yirmi iki Ultra kırk bin lira o fiyata, e, S yirmi iki Ultra alan adamın çok fazla beklentisi olması lazım telefona. Kamera olarak aşırı beklentisi olması lazım. Ekran olarak en iyisini istemesi lazım. Onun için S yirmi iki Ultra almanın bugün çok mantığı var mı S yirmi üç Plus karşısında bilemiyorum. Onu, onu da geçtim. Bugün S yirmi üç Ultra on dört Pro Max mi? Abi ikisi de olur yani. Sen en aşağı bugün kırk beş, kırk beş bin lira S yirmi üç Ultra. Bunlar çok yüksek rakamlar. Yani o fiyat bandına çıktıktan sonra yani bunları konuşmanın mantığı yok. O fiyat bandına çıkabilen bir adam zorlanmadan hangisini beğendiyse onu alıp geçecek zaten. Bu videoyu tıklamayacak bile. O yüzden ben burada işte arkadaşlar S yirmi üç Ultra çıkabiliyorsanız alınabilir. Ya çıkabiliyorsanız al zaten. Ya oraya çıkabiliyorsan bu videoyu niye tıkladın zaten? Öyle bir soru sorar, sorarım ben sana. Yani bugün on dört Pro Max mi S yirmi üç Ultra mı diye tartışmanın bana kalırsa çok bir mantığı yok. Neden çok bir mantığı yok? Çok pahalı iki cihazda. Bizim alabileceğimiz seviyede olduğunu zannetmiyorum ben bugün. Türk halkının ezici bir çoğunluğunun alabileceği seviyede olduğunu zannetmiyorum. Borçlanarak karşılanarak alırsın da ne kadar değer o bir telefon için o paraya bilemiyorum. Yani bugün bunları size kendi bildiklerimi nispeten, e, objektif bir çerçevede anlatmaya çalıştım. Son olarak bir özet geçelim. Bugün paranızın hakkını almak istiyorsanız on bin lira üzerine bakmanız gerekiyor. Beklentilerinizi iyi ayarlamanız gerekiyor. Katı sınırlar koymanız gerekiyor. Şu da olsa bu da olsa değil. Ben şunu istiyorum, aldım, memnun kaldım. Bitti gitti. Bu olması gerekiyor. Bu fiyat bandı maalesef böyle oldu. Fiyatlar düşer mi diye bana ne sorun ne bekleyin, tavsiye etmiyorum. Bu ülke neyin fiyatı düşmüş de bunların fiyatı düşecek. G T iki son kal denilen G T iki iki bin lira zamlandı daha birkaç gün önce. Diyelim. Ee, umarım faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyen varsa tekrar hatırlatayım. Kanalıma abone olup video, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.